Yedinci soruyla beraberiz. Ee, yedinci soruyla beraber tense sorularına başlamış oluyoruz. Bakalım. Chronic obstructive pulmonary disease boşluk around three million people each year. Bu benim için çok önemli bir ipucu. Each year ifadesi beni öncelikle nereye götürüyor? Simple present tense. Ama arkadaşlar bakın dikkat. İlla ki simple present tense olmayabilir. Past tense de olabilir. Cümleyi iyi analiz etmemiz lazım. Çünkü şunu da diyebilirsiniz. Ee, iki bin ile iki bin on yılları arasında her sene şu şu oldu. Okay. O yüzden sadece bu ifadeye dayanarak değil, cümledeki anlamı da e, iyi e, analiz etmemiz gerekir. Peki şimdi öncelikli olarak present tense'e odaklanıyorum. With more than ninety percent of these deaths blah blah in poorer countries. Ve bu e, ölümlerin yüzde doksanından fazlası yoksul ülkelerde gerçekleşmektedir. Yani cümle past bir durumdan mı bahsediyor, present bir şeyden mi bahsediyor arkadaşlar? Genel bir şey anlatıyor bu cümle. Bu yüzden e, present olan ifadelere odaklanıyorum. E, bu durumda belki Edirne seçeneği elenir ancak e, bu soruda dikkat etmem gereken bir şey var arkadaşlar. Bu durumda e, sevgili arkadaşlar e, seçeneklere bakalım. Yalnız burada size bir şey göstermek ve bir şey hatırlatmak istiyorum. Burada geçen e, with ifadesi çok önemli bir ifade arkadaşlar. Burada e, çok dikkatli olmanız lazım. Virgülden sonra gelen with e, biraz belirleyici olabiliyor. Bu cümle başında da olabilir, cümle ortasında da olabilir bu kullanım. E, zaman zaman sınavlarda test ediliyor. Ben yakın zamanda e, sorularda çıkacağını düşünüyorum. Şimdi cümle şöyle geliyor sevgili arkadaşlar. Geldi. With sonrasında bir özne diyelim. Sonra boşluk. Peki biz buna neye göre karar vereceğiz? Öncelikle şunu hatırlatalım. Kabaca arkadaşlar buraya verb ing veya verb üç gelebilir. Neye göre karar veririz? Aktif kullanım varsa verb ing, e, pasif kullanım varsa verb üç gelmesi gerekir. Hocam bunu neye göre bileceğim? Bunu şuna göre bileceksiniz. With'den sonra gelen ifade ve fiile göre karar vereceğiz. With'den gelen, with'den sonra gelen ifade arkadaşlar bu ölümlerin yüzde doksanı. Fiilimiz ne? Occur, meydana gelmek. O cümleyi düz okuduğumuz zaman ne oluyor? Bu ölümlerin yüzde doksanından fazlası yoksul ülkelerde gerçekleşmektedir. Yani aktif bir kullanım var. Bu durumda Sorunun doğru cevabı Adana seçeneği arkadaşlar. Pasif bir kullanım olsaydı Edirne seçeneğini düşünecektik. Peki başka burada kullanım olabilir mi? Olabilir. Zaman farkını vurgulamak için e, having artı verb üç kullanımı da gelebilir arkadaşlar. Ama çok sık görmeyebilirsiniz. Genellikle verb ing ve verb üç olarak görüyoruz. Ee, peki hocam, yani ben bu burayı kaçırırsam ne olur? Öğrenci gözü, hoca gözü yapalım. Ee, e, okudum. Evet, cümle genel bir şeyden bahsediyor. Şu kadar insan ölüyor ve şu kadarı meydana geliyor. Peki o zaman Ceyhan seçeneği doğru cevap. Bu öğrenci gözüyleydi. Hoca gözüyle bakıyorum. Hayır. Dikkat. Burada bir virgülden sonra gelen with var. O yüzden ikinci kısımda bir sadeleştirme uygulamamız lazım arkadaşlar. Evet, bunu hatırlatmış olalım. Geldik sekizinci soruya. sekizinci soruda arkadaşlar e, yine bir sadeleştirme e, sorusuyla beraberiz. Bu sefer cümlenin başında boşluk var. Fiilimiz study. How and why populations grow. Yani küçük bir trick arkadaşlar sizin için. Bakın, boşluktan sonra how and why populations grow. Yani bir nesne var. Bu tarz sorularda bunlar bizim için çok önemli. Eğer boşluktan sonra bir nesne varsa boşluğa ne gelemez? Pasif çekim gelmez. Ne zaman? Boşluktan sonra nesne varsa. Bu soruda olduğuna göre demek ki birinci boşluğa gelecek ifade pasif olamaz. Pasif olan seçenekler varsa eliyorum. Örneğin Bursa seçeneği direkt elenebilir. Diğer seçenekler pasif değil, onlar kalıyor. İkinci kısma bakalım. Scientists make better predictions about future. Ee, pardon, ikinci kısım şurada, çok özür dilerim. Ee, grow and shrink, blah blah. Scientists make better predictions about future changes in population sizes and growth rates. Burada arkadaşlar önemli e, bir nokta var. Bu tarz sorularda şu iki kurulumu çok iyi görmemiz lazım. E, buradaki cümle tek bir tümceden mi oluşuyor? Yoksa iki tümceden mi oluşuyor? Eğer iki tümceden oluşuyorsa buradaki boşluğa buradaki bütün yapılar gelebilir. Studying, study, to study, having studied, having been studied, for studying hepsi gelebilir arkadaşlar. Ama cümle tek bir tümceden oluşuyorsa boşluğa gelecek ifadeler genellikle verb ing veya to artı verb bir'dir. Burayı analiz ettiğimizde e, cümlede virgül olmadığını görüyoruz. Bu durumda bu tek bir tümceden oluşan yapı arkadaşlar. E, buna göre Ceyhan ve Edirne seçeneklerini eleyebilirim. Şimdi Adana ve Denizli seçenekleri kaldı. Artık işimiz kolaylaştı. Baktığımız zaman e, nüfusun nasıl ve neden arttığını veya azaldığını incelemek bilim insanların daha iyi öngörülerde bulunmalarına ne yapar? Yardımcı olur. Doğru seçenek Adana seçeneği. Neden Denizli değil? Çünkü Denizli'nin ikinci kısmı pasif çekimli. Yardımcı olunur şeklinde olacaktı. Bu yüzden e, bu seçenek de eleniyor. Adana seçeneği doğru cevap. Dokuzuncu sorudayız. Although the Industrial Revolution blah blah over a long period of time, historians generally blah blah that it began in Britain sometime after seventeen fifty. Arkadaşlar, biraz dikkatli olmamız gereken bir soru çünkü um, yani dikkatsiz bir öğrenci şunu yapabilir. Hocam, sanayi devrimi past olmalı. bin dokuz yüz yetmiş ikinci kısımda past olmalı. O zaman iki kısımda da past ararım ben deyip Edirne seçeneğine veya Adana seçeneğine gidebilir. Ama aman dikkat. Aman dikkat arkadaşlar, siliyoruz. Okey. Sanayi devrimi over a long period of time. E, fiile bakalım, evolve. Şimdi birinci boşlukta past gerekiyor. Evet. Yani sanayi devrimi uzun bir dönem içinde gelişmiş, ortaya çıkmış olmasına rağmen burada past gerekiyor arkadaşlar. Ama ikinci kısma bakın. Historians generally agree. Tarihçiler genel olarak şöyle şöyle olduğuna e, olduğunu düşünürler. Ya da e, neymiş bakalım. It began in Britain sometime after uh, seventeen fifty. İngiltere'de veya Britanya'da bin yedi yüz elli yılından sonra ortaya çıktığı konusunda hemfikirdirler. Yani ikinci kısmı arkadaşlar present bir çekim gelmesi gerekiyor. Bunu karşılayan da Ceyhan seçeneği. Üçüncü sorudayız. Bakalım. Seçeneklerde only if, whether, what gibi seçe ifadelerin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bunlar yapısal olarak önemli ifadeler. Örneğin only if e, bağlacından sonra cümlenin ikinci kısmının Devrik olması gerekmektedir. Whether, e, whether'ın olduğu cümlelerde yapı şöyle ilerler. Whether'dan sonra özne, yüklem ve varsa nesne gelir. Daha sonra cümlede bir ana fiil olmalı. What da benzer şekilde ilerler arkadaşlar. What'tan sonra özne, yüklem varsa nesne. Yalnız what'ta nesne olmayabilir. E, nesneyi silelim. E, özne, yüklem. Çünkü what zaten e, nesneyi karşılıyor. Artı ana fiil şeklinde bir e, yapısal kurgu bekleniyor. Şimdi buna göre bakalım arkadaşlar e, cümleye. Boşluk, early exposure to screen media changes. Bakın bir fiil geldi. The developing brain is not known. Şimdi biz şu analizi yaptık. Bu analiz virgüle kadar gelen kısmı kapsıyor yalnız. Buradan sonra bağlaç bağlaç ile cümle ilerleyebilir arkadaşlar. Şunu şöyle yazalım. Bu durumda sevgili arkadaşlar bakın, changes is not known. Ee, yani hem clause içindeki fiil hem de ana fiil var. Bu durumda boşluğa gelecek ifade whether veya what olabilir arkadaşlar. Ee, az önce söylediğim gibi what'ın olduğu cümlelerde nesne olmayacağı için ama soru kökünde changes the developing brain şeklinde bir nesne olduğu için what buraya gelemiyor arkadaşlar. Buna göre whether ifadesi doğru cevap. on birinci sorudayız. Digital infrastructure and services provide the technical foundation for the digital transformation of economy and society. Boşluk. They do not necessarily ensure effective use by themselves. Yani zıtlık ben buradayım diyor mu arkadaşlar? Şöyle ki e, dijital altyapı ve hizmetler dijital dönüşüm ekonominin ve toplumun dijital dönüşümü için teknik altyapıyı oluşturmaktadır. Fakat bunlar kendi içlerinde etkin kullanım sağlamayabilir ya da sağlamaz. Bursa e, Edirne seçeneği doğru cevap arkadaşlar. Cümlede bir zıtlık var. Bunu da but bağlacı ile sağlamış oluyoruz. on ikinci sorudayız. Bir e, edat sorusu olduğunu görüyoruz. The chemical reactions of metabolism are organized. Boşluk metabolic pathways.
Yani organized ne alır? Daha önce okuduğum metinlerde ne alıyordu hatırlamaya çalışayım. Peki hatırlayamadım. İkinci kısımdan ipucu almaya çalışalım. In which one chemical is transformed blah blah a series of steps. Belki buradan ipucu alabilirsiniz. Yani e, bir kimyasal bir dizi e, adım ile değiştirilir. Değiştirilir. Bir dizi adım ile değiştirilebilir. Bu durumda ile anlamı veren through seçeneği doğru cevap olacak ikinci, ikinci kısımda arkadaşlar. Bu durumda birinci kısma gelecek ifade de into ifadesi. Organized into, classified into. Genellikle sınıflandırmalar into alır. on üçüncü sorudayız. Since opening up uh, to foreign trade and investment and implementing free market reforms in nineteen seventy-nine, China has been blah blah world's fastest growing economies. Ne olabilir? Dünyanın en hızlı büyüyen ekonomileri arasında. Yani amidst olabilir, among olabilir, in olabilir. With olmayabilir, along olmaz. üç seçenek var. İkinci kısmı mutlaka çözümlemem lazım arkadaşlar. The world's fastest growing economies virgül boşluk real annual gross domestic growth averaging. Evet hocam, bakın bu denemenin başında bahsettiğim noktaya geldik. Cümleleri okurken, akademik metinleri okurken, reading sorusu çözerken, çeviri sorularını çözerken çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar ve biraz farkındalığımız olmalı. Ne dedik? Virgülden sonra gelen with yapılarından bahsettik. Eğer bunu fark edebilmiş olsaydınız bu soruyu hemen aa evet virgül var boşluk demek ki with çözebilirdiniz arkadaşlar. O yüzden bakın tekrar e, yeri geldi ve çok önemli oldu. Mutlaka çok e, uyanık bir şekilde okuyun cümleleri. Aa burada bu varmış. Mesela Free Market Economy Reform implement ediliyormuş.
Ee, vesaire. on dördüncü sorudayız. Yine bir e, bağlaç sorusu. Adana seçeneğindeki rather than ifadesi den ziyade anlamında. Bursa in spite of e rağmen anlamında. In addition to ek olarak anlamında. As regards e gelince, bakılınca anlamında. On account of den dolayı anlamında. Buna göre baktığımızda collectivist uh, collectivism is the tendency to view oneself as interdependent, bağımsız, and a member of a group ve bir e, grubun üyesi olmak anlamındadır. Boşluk as an independent being. Tek başına olmaktan ziyade bir grup üyesi olarak görmektir. Zaten collectivizm'i anlatıyor arkadaşlar. Ee, buna göre rather than ifadesi doğru cevap. on beşinci soruyla beraberiz. The Chinese national accounting system differs from the systems used in most Western nations. It is difficult to derive internationally comparable data. Okey. Burası bana yetti. Differ farklıdır ve veri almak zordur. Ne anlatıyor olabilir arkadaşlar? Sebep sonuç anlatıyor. Çin'in bla bla sistemi e, pek çok batılı ülkeden farklı olduğu için e, uluslararası veri edinmek Çin ekonomisine dair zordur. Buna göre because seçeneği doğru cevap. on altıncı sorudayız. E, seçeneklere baktığımız zaman bakın only when ifadesinin olduğunu görüyoruz. Yukarıda bahsetmiştik. Only when ifadesi yapısal olarak cümlenin ikinci kısmında ne gerektiriyordu? Devrik kullanım, devrik yapı gerektiriyor. Ee, virgülden sonra baktığımız zaman devrik bir yapı olmadığına göre bu seçeneği hemen eleyebiliriz. Bakalım şimdi arkadaşlar. Genetic explanations for criminal behavior have been circulated since the emergence of modern criminology in the nineteen, sorry, seventeen hundreds. Until recently, there hasn't been scientific evidence. Tamam hocam, burası bana yeterli. Bakın, ee, zıtlık ben geliyorum diyor. Nereden hocam? Şuradan. Ee, kriminolojinin bin yedi yüzlerde ortaya çıkması ve circulate yani yayılması ama yakın zamana kadar e, bilimsel kanıtın olmaması. Yani bin yedi yüzlerde, bin yedi yüz yıllarda ortaya çıkmasına rağmen yakın zamana kadar e, bla bla iddiaları çürütecek veya kanıtlayacak bilimsel kanıt yoktur. Zıtlık olduğu için Edirne seçeneği doğru cevap.
There hasn't been scientific evidence to substantiate. Substantiate kanıtlamak anlamında. Refute çürütmek anlamında arkadaşlar. Bakın burada until recently ifadesini görüyoruz. Tense sorular için önemli bir ifade bizim için arkadaşlar. Until recently um, tense bağlamında bakarsak present perfect veya simple past kullanımı gerektirir arkadaşlar. Eğer tense sorularında karşımıza çıkarsa e, bu şekilde dikkat edin.